HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Mert Başaran. Mert Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Hızlıca sorumuza geçiyoruz. Enflasyonist dönemde en çok ne kazandırır?
Enflasyonist dönemde en çok borç kazandırır. En iyi yatırım aracı borçtur. Neden? İlk önce matematiğini anlatayım. Enflasyon olan ülkelerde mal artış hızları genelde enflasyondan daha fazla olduğu için. Çünkü enflasyon genelde resmi enflasyonla gerçek enflasyon, yani halka yansıyan enflasyon genelde aynı olmadığı için siz eğer doğru kredi kanallarını kullanıp HangiKredi gibi şirketlerin kredi analizlerini iyice değerlendirip doğru fiyatla ucuz kredi alırsanız, bunu da doğru bir varlığa yatırırsanız, ki genelde bu gayrimenkul oluyor. Gayrimenkulün bu ev kısmı olabilir veya arazi kısmı, toprak kısmı, arsa kısmı olabilir. Hatta Türkiye'de bu araba bile olabiliyor. Eğer bu doğru kanallara yatırım yaparsanız uygun faizle çok ciddi karlar elde edebiliyorsunuz. Buna bir örnek vereyim. Bundan iki yıl önce bir milyona bir ev alan insan bir yılda yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin lira faiz ödedi. Bir yıl sonra aynı ev dört dört buçuk milyon oldu. Dolayısıyla bu evi bir yıl sonra borcunu kapayıp satan kişi kendi parasıyla değil, bankanın parasıyla, hiç olmayan bir parayla hatta iki milyon yedi yüz elli bin lira sıfır parayla neredeyse para kazanmış oldu. Sadece o bir yıllık taksini ödeyerek. Dolayısıyla bu her zaman olacak diye bir şey yok. Her zaman bu dönemler olmaz. Ama böyle bazen Türkiye'de böyle dönemler olabilir. Bu Amerika'da da çok uygulanan bir yöntemdir. Bazı dönemlerde kredi faizleri enflasyonun çok altına gelir. Bu ekonomiyi canlandırmak için yapılan bir harekettir. Bu durum para kazanmak isteyen, özellikle enflasyonun artış hızından faydalanmak isteyen insanlar için çok büyük fırsattır. Buna bir ek olarak başka bir istatistik vereyim. Ekonomik dalgalanmaların olmadığı stabil dönemlerde de ya da daha uzun vadede de yine e, krediyle mal almak çok çok rasyonel oluyor, özellikle gayrimenkul. Buna kendimden bir örnek vereyim. E, yıl yanılmıyorsam iki bin on üçte şey taraflarında, Halkalı taraflarında bir sitede daire aldım. Daire aldığımda fiyat yüz elli bin liraydı. O dönemde herkes bu krediyle bu evi alıyorsun, bir ev kadar faiz ödeyeceksin. Yani inanılmaz bir faiz ödeyeceksin diye çok fazla eleştirmişti. Dedikleri doğruydu. yüz elli bin liraya yaklaşık iki yüz bin lira faiz ödedim arkadaşlar. Yani evden daha çok faiz ödedim. Bana o evin maliyeti yüz elli değil üç yüz elliye geldi. Fakat unutmayın ki bunu on yılda ödediğinizde iş çok farklı sonuçlar oluşturuyor. Ben total o evi faiziyle üç yüz elliye mal ederken evin değeri şu an iki buçuk milyon oldu. Yani yine hiç kirayı bile saymasam sırf bankanın parasıyla oturduğumuz yerde yaklaşık iki milyona yakın bir para kazanmış olduk. Dolayısıyla enflasyonist ülkelerde borçlu kalmak her zaman çok avantajlıdır. En iyi yatırım aracı ne altın, ne dolar, <laughs> ne başka bir şey, en iyisi borçtur. Ben her zaman şöyle bir felsefem var. Malda kal, hayatta kal diyorum enflasyonist dönemlerde. Malda kalın, hayatta kalın. Mümkün olduğu kadar ödeyebileceğiniz tutarlarla tabii ki, ama kendi aile huzurunuzu bozmayacağınız Rakamlarla borçlanarak mal alırsanız, hatta bunu bazen tüketici kredileriyle bile yaptığım olmuştur benim hayatımda. Bazen normal şekilde kredi çıkmayan konutlar, kredi çıkmayan arsalar yakalamışımdır. Bazen öyle durumlarda tüketici kredisi bile kullanarak mal alıp malın artış hızının tüketici kredisinden bile çok daha fazla olup para kazandığım dönemler olmuştur. Buna ek olarak bir güzelliği daha oluyor bu krediyle mal almanın. Zorla para biriktiriyorsunuz. Özellikle para biriktiremeyen insanlar küçük küçük maaşından böyle her ay bin iki bin çekildiğinde o kredi taksitini öderken gün sonunda hem para biriktirmiş oluyor hem de malı değerlenmiş oluyor. Dolayısıyla doğru kredi faizini yakalamak için de hangikrediyi web sitesini inceleyerek doğru kredi faizini yakalayarak doğru yatırımı yapmanızı her zaman tavsiye ederim.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmemize de kendinize çok iyi bakın. Hangi kredide kalın.
Hangi kredi?